Aa, profesör.
Ne biliyor musun bu?
<laughs> Profesör ayı. Bunu mu?
Almamız lazım.
Bu eski şey için mi bizi bu kadar?
<laughs> Ben de tam onu diyecektim.
<laughs>
Eski püslü şey, eski püslü şey için bizi uğraştırıyor.
Bizi nasıl uğraştırdı?
<laughs>
Gerçekten yeter. Evet. Boss'u hakladık sonunda.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz anne?
Süper Ayı oynuyoruz. Süper Ayı'da koca ev oynuyoruz.
Evet. Şimdi uçuş yaptık. Yapamadık koca eve.
Merhaba Birin. Hmm, sanırım mor balın nereden geldiğine dair bir ipucum var. Hadi canım. sekiz yıl önce gizemli ve güçlü bir eser hakkında bir şeyler duymuştum. Bimatip'in büyük piramidine gittim ve araştırmam için çekirdeği ödünç aldım. İki önemli özelliği olduğunu öğrendim. Zihin kontrolü ve boyut manipülasyonu. Bir ton çalışmadan sonra bu muhteşem cihazı üretmeyi başardım. Küçültme makinesi. Zihin kontrol kısmında denedim ve diyelim ki işler hmm, planladığım gibi gitmedi. Gördüğünüz gibi birisi araştırmamı öğrendi, çekirdeği çaldı ve onu mor balı üretmek için kullandı. Size çekirdek hakkında daha fazla şey anlatabilirim ama şu anda oldukça zor durumdayım. Arılar yavru ayılarla ne yapacaklarını bilemediler. Bu yüzden onları küçültüp evime sakladılar. Belki de terk edilmiş falan olduğunu düşünmüşlerdir. O kadar kirli mi? Her neyse. Tamam. Tüm bu karmaşa çekirdekle, karmaşa çekirdekle bağlantılı. Onu Kraliçe Beatrice'den, Beatrice'den ve o mor ayı her kimse ondan geri almalıyız. Ama önce şu zavallı bebekleri kurtaralım. Tamam. Çok küçükler, bu yüzden kafesleri kendim açamıyorum ve evi fareler istila etmiş durumda. Hmm, gerçekten oraya girmek istemiyorum. Eğer onları kurtaracak kadar cesursan seni küçültüp içeri alabilirim.
Tamam. Hadi gidelim.
Arkadaşlar uyuyacaktım ama zıpladım.
<laughs> O ne demek?
Böyle çok hiçbir şey yapmadan böyle karakterine durursan ee,
Uyuyor mu? Küçüldük.
evet uyuyor.
Ufacık olduk.
Vay be, küçük olmak gerçekten ilginç hissettiriyor. Evin devasa görünüyor. Evet, umarım değişik yerlere gitmeyiz. Umarım.
Gideriz gideriz.
Fareler üst katta yaşıyor. Uysal, uysal bir türdür ama ara sıra biraz bencil olabiliyorlar. Bebekleri bulabilmek adına değerli bilgileri olup olmadığını öğrenmek için onlarla konuşalım.
Altta değil, üstte.
Öte yandan sıçanlar çılgın varlıklardır ve bizi gördükleri gibi saldıracaklar.
Ay ne diyorum ya?
Çoğu sıçan kentinde merdivenlerin altında bodrum girişinin yanındadır.
Üstte değil, altta. Evet.
İşte buralarda.
Tamam.
Şimdi uçuyoruz. Bakın uçtuk.
<laughs> Nereye gidiyoruz şu an?
Arkadaşlar oraya gitmeyeceğim. Şaka şaka edeceğim. Şuradan para geldi üstüme.
Yerdeki şeyler ne?
Onlar böcük.
Hareket eden böcük.
Böcük. <laughs> Yani böcek.
<laughs> Çok güzel böcekler.
Arkadaşlar bu şey var ya.
Bunlar bahsettiği fare mi?
Onlar hayır, o fare değil. Onlar kum yeri neydi? B M T çölüm neydi?
Evet, çölde, çölden gelenler mi?
Bir, he, bir Matı çölünde onlar var ama e, burada da nedense ondan var.
Akvaryuma girdik.
Akvaryumda böyle değişik balık gibi yüzüyoruz. İlk
Akvaryumda niye balık yok peki?
Ay, kurabiyeler çok güzel görünüyor.
Evet. Şimdi buradan para aldım. Buradan dolabı açıyoruz arkadaşlar ama ilk önce dolaba girmeyeceğim.
Evet.
İlk önce başka yerlere gideceğim.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi buradan yukarı tırmanacağım ama buradan bence uçarak tırmanacağım.
Daha hızlı çıkmak için kullanabiliriz. Hadi kullanalım.
Evet. Çarptım.
Aa, niye tam yukarı çıkamadık?
Onu ayarlayabiliyordum. Ben ayarlamayı unuttum resmen.
O uçakla uçabiliyor muyuz peki?
Evet. Ben şu an uçmadım sadece.
Nereye gideceğiz peki o uçakla?
İşte istediğimiz bir yerlere gidebiliriz. Nereye gitmek istiyorsak.
Tamam.
Buradan buraya fırladık.
Burada sürekli bu şeyleri, ımm, trambolinleri mi yapmışlar?
Bir sürü trambolin var evet yani. Bir sürü kere tramboline zıplayacağız resmen bu oyunda.
Nereye uçuyoruz şu an?
Burada bir sandık var, onun yanına gidiyoruz.
Tamam.
Heh.
Aa, yeni çıkartmamız geliyor.
Evet.
Bakalım bu çıkartmadan ne çıkacak? Aa, profesör.
Ne biliyor musun bu?
<laughs> Profesör ayı.
O ne biliyor musun şimdi?
Ne?
Ah acaba bu ne? Hmm, evet aklıma geldi falan işte o şekilde.
Öyle düşünen bir ayı mı yani?
Üstünde lamba, üstünde lamba parlıyor. Yani aklıma bir şey var, gelmiş.
Yani evet, aklına bir şey gelmiş. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Evin çatısına çıktık.
Şimdi buradan trenin üst, şimdi buradan trenin üstünde trambolin var. Oradan da bak buraya çıktık. Çıktık.
Aa,
Buradan da buraya gidiyoruz.
kitaplığa tırmanıyoruz.
Burada para var. Şimdi oradaki evin içindeki gördüğün ayıyı kurtaracağız. Onun anahtarını aldım. Bende iki tane anahtar var.
Aa, anahtar aldık yine.
En son ben bir tane anahtar almıştım ya. Ha.
Hmm.
İşte o ayıyı ben bilerek kurtarmadım. Şimdi başka bir ayı kurtarmak istedi canım. O yüzden onu kurtarmadım.
Hmm. Sonra da onu mu kurtarmaya gideceğiz?
Evet. Bunun adı da Cilap Cilap Trap sanırım.
<laughs> Cılap trap.
Evet, Cilap Trap sanırım adı.
Şimdi trenle yolculuk. <laughs> Ay, iğrenç böcekler dolaşıyor.
<laughs>
Midem bulandı. Şimdi diğerini mi kurtarmaya geldik?
Şimdi bunu kurtardım. Kurtardım.
Tamam.
Felix adı. <laughs> Öyle yazıyordu.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bu bu ayının üstünden tırmanacağım.
Lego. Nereye?
Buraya. Aa düştüm. Ha düşmedim. Heh. Düşecektim. Orada şey varmış, görmedim. Bir, iki, üç, dört. Heh.
Hmm, altımızı aldık.
Hı hı.
Paralarımızı aldık. Şimdi nereye?
Ee, buradan buraya uçmaya çalışacağım. Heh, şaka şaka gitmeye çalışacağım.
Bir, iki, üç. Of.
Olmadı.
<laughs> Kötü vurdu.
A!
Arkadaşlar annem böyle şeyleri görünce böyle
Çok üzülüyorum. <chuckles> Benim canım acıyormuş gibi davranıyorum.
evet işte öyle bir şey oluyor. Evet sanki ona bir şey olmuş gibi oluyor arkadaşlar.
Ama öyle üzülüyorum.
İşte üzülüyor.
Ayı biziz. Ayı biziz sonuçta.
Ha, evet.
Öyle değil mi? O yüzden üzülüyorum.
Ama gerçekten biz değiliz. Sadece o bizim karakterimiz yani.
Olabilir. Demek ki nasıl içselleştirdiysem tabii.
Ama o
Tabii. <chuckles> Şimdi masaya mı çıkıyoruz?
sanki sanki anneme bir şey olmuş.
Evet. E, bunun anahtarı nerede?
Arkadaşlar.
Bu fare bize bir şey yapmıyor mu?
Yok. Onda ondan anahtarı vermiyor.
Neden? Ne yapacağız o anahtarı vermesi için?
Buradan bir şey alacağız. Gazoz kapağı alacağız. Burada gazozun kapağı var.
A! Şimdi tırmanıyor muyuz? Ay, fare. Bunlar bize, bunlar bize zarar veriyor ama.
Aa! Evet, bunlar kötü fare.
Bir canımız kaldı. Of, düştü kafasını vurup. Oh.
<laughs> Üstümüze uçuyorlar.
<chuckles>
Uçan fare.
Ay.
Anne bunlar uçan, uçan fare mi ya?
Evet, gerçekten. Hemen çıkalım. Hemen, hemen, hemen.
Bunu almamız lazım.
Bunu mu? Bu eski şey için mi bizi bu kadar <chuckles>
<laughs> Ben de tam onu diyecektim. Eski püslü şey, eski püslü şey için bizi uğraştırıyor.
Bizi nasıl uğraştırdı? İnanmıyorum ya.
Anne ya.
Ya ama öyle. Sinir oldum. Düş hadi düş. Yeter artık düş. Düşmüyor da ya. Düştü mü sonunda? İyi bari. Biz o fare şey peynirleri falan alamıyor muyuz?
Peynir.
Ha?
Peynir nerede ben görmedim.
Görmedin mi?
O, o masanın üstündeki peynir, peynirleri nasıl alalım?
<laughs>
Onlar bize olur.
Hadi çek tut. Tut çek.
Abi yapamıyoruz belki, bir dur.
Hadi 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 aşağı ittir. İttir aşağı. Yine gelmedi ya.
Abi bir gel.
Hadi çek artık.
Kafası gitti.
Yok artık yine yukarı çıkıyoruz.
Arkadaşlar o farenin kafası.
Ne kadar çok uğraştırıyor.
Arkadaşlar düştük ya, o farenin kafasına vurduk, gördünüz mü?
Atla. Ben onu fark etmedim.
Ben gördüm. Buradan kaçalım artık.
Kolumuz arkada kalıyor. O nasıl? <chuckles> Kollarımız arkada.
<laughs> Bu kol koldu. Bu kol kolluktan çıkmış. Gerçekten iyi ki bu oyun ya. Çünkü bu gerçek olsaydı kol kolluktan çıkmış.
Gerçekten. Sırtımıza aldık. Ama sırtımız geriden geliyor. <chuckles> E, öyle.
<laughs>
Şimdi biz o fareyi mi kurtaracağız?
Fare değil.
Ay, ayıyı mı kurt <chuckles> O ayıyı mı kurtaracağız? <chuckles> Fare alsın şunu.
Anne ya.
Biz de kurtulalım şu kapaktan. Sinirlerimi bozdu çünkü.
Hadi al, ne olursun al. Gitti. Yaşasın. Oh be, sonunda.
Junior adı. Johnny for for Junior.
Junior. Şimdi bu ok bizi boss'a mı götürüyor?
Evet.
Hadi gidelim de şu boss'u halledelim.
Buradan bunun üstüne çıktım. Buradan bunun üstüne çıktım.
Boss nerede şu an?
Bu da kapak açılacak. İlk önce.
Çıktık. Nereye? Bir daha yukarı mı?
Bir daha son bir yukarı çıkmamız lazım. Oraya çıkmamız lazım. Ah düştüm.
Yapabilirsin, ben sana güveniyorum.
Şuradan buraya tırmanayım.
Tamam. Buradan da komple.
Buraya.
Aa. Sen de mi yine son anda vurdu ya. Ne güzel iki canımız, şey üç canımız vardı, iki canımız kaldı.
Şimdi burada camlar var aşağıda, aşağı iner, in, inerken.
E ne yapıyoruz? Açıldı.
Evet, açıldı. Şimdi buraya gideceğim.
Nereye açtık?
Burayı, burası boş. Düşme, düşme.
Ha, burası.
Can al. Heh. Can aldım. Uç, uç.
Ee, gelmedi hani.
Bu bizi can, biz candan uza, can var ya, o canlarken.
Hii, bir de iğneli iğneli.
Orada
Bu kedi. Fare mi bu?
vurdu, vurdu.
Yok artık. Bir daha vurdu.
Bir canım kaldı. Bir canım kaldı. Ah, iki.
Bu şimdi fare mi kedi mi? Tipine baksana.
Fare, fare.
Kuyruğuyla da vuruyor. Kuyruğundan böyle tutup sallandırmak <laughs> lazım. Kafasındaki iğnelere ondan bu hale gelmiş.
Hadi vur bakayım.
Vursana.
Vuramadım.
Vuramadın.
İki saniyede kalktı çünkü, ne yapayım?
Of. Kaç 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 kaç. Zıpla. Zıpla. Zıplayamadım.
Zıplayamadım çünkü gelmedi.
Hadi bir daha ağzını getirsin. Vur artık, vur sonunda.
Bir canım kaldı.
Artık değil.
Evet.
Artık değil anne.
E biz nasıl can, can alacağız?
Bak can aldım ya.
iki, üç, dört.
Artık can, artık canım yok değil.
Yeter artık ya. Hadi. Of çok fena, çok fena geliyor pat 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 pat.
Ay. Bir bu tarafa geliyor, bir bu tarafa geliyor. Bir sağ, bir sol, bir sol, bir sağ. Sağ. Bak yine öyle yapıyor. Bir sağ, bir sol, bir sol, bir sağ.
Ya kafasını getirse de vursa artık. Vursak artık.
Böyle yapıyor değil mi? Bir sağ, bir sol, bir sol, bir sağ.
Evet.
Öyle yapıyor.
Hadi vur.
Gel bakayım. O bıyığına bu.
Son canı kaldı değil mi?
O evet. O o bıyığına vurdum.
<laughs> Bu yana. <laughs>
O bıyık ne abi? Abi git.
Yeter artık ya.
Abi git. Abi git. Abi git.
Vuracak.
Arkadaşlar bir de biz bütün bossları sıfır günde yaptık. <laughs>
O ne demek?
Çok hızlı yaptık yani daha doğrusu. <laughs>
Hadi son ağzını getir artık. Kafanı getir de bir tane çarpalım ağzına.
O gözüne vuracağım.
Gerçekten bu kadar iğneyi kendi, kendi kendilerine mi batırmışlar? Bu ne böyle? Çok iğrenç. Hayır getirmiyor ya. Kafasını getirmiyor şimdi.
Sonuncusun, sonuncusunda iki saat geçirir o bizde.
Gerçekten yeter. Evet. Boss'u hakladık sonunda.
<laughs> Oldu.
Selam canım. Profesör geldi.
Onunla uğraştığın için çok çok teşekkür ederim. Tehlikeli ve öngörülemez biriydi. Hmm, benim aksime değil mi? Aynen. Bir şeyi itiraf etmeliyim. Mor bal olayından önce bir gece bir evim, biri evime girdi ve Kernel ile ilgili deneylerini almış. Yüzünü görmedim ama tam bir ayıydı. <laughs> O ne demek? Tüm bir, bu çılgınlığın arkasında arıların olduğundan emin değilim. Kovana gitmelisin. Eminim gerçek bizi orada bekliyordur.
Bir şey diyeceğim. O kimin işi biliyor musun?
Kimin?
Modayının. Ya.
Biz koca ayakta bir morayı görmüştük değil mi? Koca ayak hakladıktan sonra.
Bizim kardeşimiz o. O bizim kardeşimiz.
Nasıl o? Nasıl kardeşimiz olur o mor?
Gerçekten kardeşimiz. İkimiz de aynıyız. Sadece rengimiz değişik. Ama o kötü kalpli.
Gerçekten mi?
Evet.
O mor olan o zaman bizim kardeşimiz mi oluyor?
Bence öyle.
Nereye tırmanıyorsun şu an?
Bak burada bir sandık var.
Aa, yeni çıkartmamız açıldı.
O modayı bizim kardeş.
Fare. <laughs> Kafasında fare şey, az önceki farenin küçüğü.
O, o modayı o modayı bizim kardeşimiz bence. Bak o, o şimdi aldığımız bu.
Hmm, fare. Hop. Şiştin. Nasıl şiştin? Nasıl oldu?
Penguen.
Aa, çok tatlı. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi buradan bunu yaptım.
<laughs> Timsah. Bu da maymun. Maymun mu?
Maymun değil ya.
Koca ayak mı o?
Koca ayak.
Oo, profesör ne yapıyorsun orada?
Profesör kafasını e, neydi?
Neye bastık şu an?
Kaşıyor. Zıplama şeyine.
E şimdi biz anahtarı nereden almış olduk? Anahtarımız nerede?
Ona değdiğim anda nedense açıldı. Normalde onun yanına gelip B'ye basmam lazımdı ama, ama eh, ona, onun yanına geldiğim anda onun ona geldim ve değdiğim anda açıldı. Bu çok garip ya.
Zaten anahtar da vermediler ki bize, normal değil mi?
Yo verdi, sen görmedin sanırım.
Nerede verdi?
Verdi verdi, o zıplama şeyine bastım ya. Ha, o çukurun içinde verdi.
Hmm.
Sen görmedin, çukurun içinde anahtar vardı.
Hmm.
Arkadaşlar bir ayı daha kurtarmak istiyorum.
Ne yapıyoruz şu an?
Burada bir ayı var. Onunla oyun oynuyoruz.
Şu sol en üstteki şu an sol aşağı inen biz miyiz?
Şu aşağı iniyor. Evet.
Ne yapıyoruz şu an? Onlara değmeden karşıya mı geçeceğiz?
Hı hı.
Nereye? Aa, yandım.
Aa.
Yukarı. Sol.
Aşağı. Yapabilirsin. Evet, sağa gittik. Hadi değme. Bir daha. Evet. Şimdi yukarı.
Şimdi yukarı, evet.
Yukarıda ayı mı var? Onu mu kurtarıyoruz? Ne var? Yukarıda bir şey var.
Hayır, bizim sırtımızda şey var ya.
Şey. Hmm, civciv.
Ha işte orada da bir civciv var.
Hmm, anahtarımızla şimdi Maya'yı kurtardık.
Ona değmeye çalışıyoruz. Maya, Maya.
Şimdi masaya mı tırmanıyoruz tekrar?
Ya tırmanmıyorum.
Yo, tırmanmıyoruz. Yerdeki böcekler midemi bulandırıyor.
<laughs> Hadi ya.
Hmm.
Bu arada arkadaşlar bug'da burada biz profesörün dev halini bulduk. İsterseniz oynatma listesinden bug'lardan, e, çok güzel videolarımız var. Onlara bir bakabilirsiniz.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Dolaba mı?
Hı hı.
Dolaba girdik. Bu hmm, yumurtalıkta balığın ne işi var?
Arkadaşlar. <laughs>
Aa, buzluktan anahtar mı? Ne o? Anahtar mı çıkartıyoruz?
Anahtar buzlukta.
Peynirin ne işi var buzlukta ya? Tamam. Onu çıkarttık. Ne yapacağız? Nasıl kıracak mıyız bu buzu?
Peynirin mi? Hayır. Buraya bırakacağım.
Fırında eriyecek buzu. E, aa yandık.
Ezdi bile.
Ne, nasıl aldık? Ay, bir canımız kaldı.
Son bir canım kaldı. Burası ısınmıyor.
Hmm. Oradan yukarı mı çıkıyoruz? Nereden bulacağız? Ayı, nerede şu an ayı? Kurtaracağımız ayı?
Bilmiyorum ki. Ha burada, burada.
Masanın üstündeki.
Evet burada görmemişim ya. Kafam karıştı bir anda. Bunu kapatalım.
Evet, buzdolabı artık ısınmasın. Evet, buradakini de kurtardık.
Voşeps.
Hayır.
Voşep.
Jo- Joseph.
Joseph. Joseph.
Ve koca evden çıkıyor muyuz?
Jos yani şeyin adı Joseph.
Ayı köyüne. Joseph. Evet.
Joseph.
Kovanın kilidini açtık.
Omorayı ne yapacağım?
Yakalayacağız.
<laughs> Arkadaşlar buradan bir şeyler satın alacağız şimdi.
<laughs> Dükkana geldik.
Ya da almayacağız.
Ganimetleri görüntüle dedik. Kutu. Ne bunlar?
Bir sürü kutu.
Bunlar mı çıktı kutuların içinden?
Evet, bir sürü kutu aldım.
Ne yapacağız peki kutuları?
Kutulardan kıyafetler çıktı. Tabii ki de giyeceğiz.
Hmm, hadi seç bakalım.
Pali.
Palyaço kafası.
Ve palyaço.
<laughs>
Bunu istemiyorum artık.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi emzik aldım.
Aa, çok güzel.
Şimdi bir de rengimi değiştireceğim.
Tamam. Ne renkler var ki?
İşte böyle birkaç renk var bende de. Ay biraz renkler var.
Sarı. Aa, renk, renk değiştiriyor. Sarı da çok güzelmiş.
Evet. Ben bunu aldım. Bu çok güzel görünüyor.
Sen onları değiştirirken ben de artık arkadaşlara veda edeyim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı
Zilleri açmayı.
ve videolarımızı beğenip kısa videolarımıza göz atmayı unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın.